Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizleri tekrar ağırlamaktan içtenlikle mutluluk duyuyoruz. Bugün saygıdeğer Igor Mihailovich Danilov ile konuşacağız. Selamlar. Igor Mihailovich, geçen sefer yaptığımız çok ciddi ve derin sohbet için çok teşekkür ederim. Bu sohbet gerçekten de hepimizi çok daha olgunlaştırdı ve birçok insanın yaşam hedeflerini ve önceliklerini yeniden gözden geçirmesine olanak sağladı. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi, eğer bir insan ebedi hayatı geçici bir yanılsamayla takas ederse, Allah'a ihanet ederse, ne yazık ki cezası da onunla orantılı olacaktır. Bu nedenle şimdi insanların kendilerine yalan söyleme zamanı değil, aptallık zamanı değil. Ve hala pek çok insan için ebedi hayatı ya da en azından çok şey ifade eden huzur halini kazanma şansı vardır. Ancak dediğiniz gibi, eğer hayatı kazanmak için muazzam bir fırsat varsa, o zaman bunu esasen acısız bir ölüme, bir huzur durumuna ulaşmakla takas etmek aptallıktır. Dolayısıyla bugünkü sohbetimize izleyicilerimizden gelen bir soruyla başlamak istiyorum. Bilinç ruhsal kurtuluş hedefini belirlemesine izin vermiyorsa insan ne yapmalıdır? Ve bir hedef olarak belirlemesine izin verdiği maksimum şey bir huzur Huzur halidir. Bu bir nevi sizin için belirlediği en üst sınırdır ve daha büyük bir şey yapamazsın der. Sana uygun olan en üst sınır muhtemelen sadece bir huzur hali olacaktır. Böyle bir durumda insan ne yapmalı? Biliyorsunuz şöyle söyleyeyim. Bir dinin rahipleri kişinin duasını güçlendirmesini tavsiye eder. Neden? Çünkü dostum, eğer sen bilincinin Allah'ın sevgisine, yani hayata ulaşmana izin vermediğini ama bir hedef belirlemene, huzur kazanmana izin verdiğini söylersen, bu seni aldatır. Size huzur vermeyecektir. Size hiçbir şey vermeyecektir. Sizi masallarıyla, sorunlarıyla, bu dünyanın gösterişiyle, her şeyiyle baştan çıkaracak. Ama size ne huzur ne de hayat verecektir. Neden? Çünkü o size hükmeder ve siz de bunu kabul ediyorsunuz. Hayatın böyle olduğunu kabul ediyorsunuz. Evet, yaşamda sorunlar var ama siz bunu kabul ediyorsunuz. Ve kendinize koyabileceğiniz tek hedefin huzur olduğunu söylüyorsunuz. Bu bilincin sizi kontrol ettiği gerçeğinden ayrılamayacağınız anlamına gelir. Başka bir deyişle şeytanın kölesi olduğunuzu kendiniz kabul ediyorsunuz. Bu arada kölelerin özgürlüğü yoktur. İşte farkında olmanız gereken temel budur. Bilinciniz size bir fırsat vermiyorsa ve bir hedef belirlemenize izin vermiyorsa, bu zaten kabul ettiğiniz bir karardır. Eğer katılmıyorsanız, içinizde yaşam varsa, içinizde insan yaşamı parıldıyorsa ve insan olduğunuzu fark ediyorsanız, bu sizin tüm sistemlerden üstün olduğunuz anlamına gelir. Tüm iblislerden üstünsünüz çünkü içinde ruh olan sizsiniz. Ruh ise Allah'ın dünyasının bir parçasıdır. Allah'ın ruhunun bir parçasıdır. Ve siz yapamayacağınızı mı söylüyorsunuz? Evet, yapamıyorsunuz ama sadece iblis sizi kontrol ettiği için, sadece bu dünya tarafından ayartıldığınız için. Hayat dışında her şeye dikkat ediyorsunuz. Allah'a ihanet ediyorsunuz. Kendiniz onu reddediyorsunuz. Ebedi hayatı reddediyorsunuz. Kendinizi anlamsız bir varoluşa, bu dünyada geçici bir süre kalmaya mahkum ediyorsunuz. Allah'ın sevgisini reddederek, onu asla hissedemezsiniz. Ve kendinizi ölüme ve acı çekmeye mahkum edersiniz. Ne için? İnsan bu dünyaya neden geldi? Siz bu dünyada ne için bulunuyorsunuz? Ve kişi bu soruya, bilmiyorum, yanıtını verdiğinde, bu onun iblis tarafından kontrol edildiği anlamına gelir. Eğer kişi içinde bir insan olduğunu hissediyorsa, o zaman Allah'ın yarattığı bir varlıktan başka bir şey değildir. Allah her birimizin içine ruhunu üfledi, bize bir ruh verdi. Bu sayede kendi bilincimizden bağımsız hale geldik, benlik olduk, melek olabilecek biri olduk, eşitler arasında eşit olabilecek biri olduk, değerli olanlar arasında değerli olabilecek biri olduk. Hayatı kazanmaktan daha fazlasını yapabiliriz. Bu dünyadaki herhangi birimiz, doğuda söylendiği gibi bir bada da dinlerin söylediği gibi ruhsal dünyaya hizmet eden bir baş melek haline gelerek yüksek bir mertebeye erişebiliriz. Bunu yapabiliriz. Ama sadece bize en yakın olanların Allah ve şeytan olduğunu anladığımız ve idrak ettiğimiz zaman, bize en yakın ve en sevdiğimiz insanlar bizden şeytandan ve Allah'tan çok daha uzaktadır. Ve biz istesek de istemesek de seçeriz. Ya Allah'ın sevgisiyle yaşamayı, sonsuzluğa doğru yürümeyi ya da kölelik içinde efendimize kölelik içinde onun köleleri olarak Yani kendi bilincimize şeytan denen kişiye kölelik içinde yaşamayı seçeriz. Ve sonra hayatımız evet ilginç, etkileyici olabilir ve bir şeyler başarabilir ve bir şeyler görebiliriz. Ama bu bedendeki yaşamımız sona erdikten sonra bize nasıl yardımcı olacak? Ve bu aslında çok hızlı bir şekilde gerçekleşir. Dolayısıyla içsel zayıflık. Dolayısıyla basit temel şeyleri anlama eksikliği. Bu nedenle zekamız çok ama sağ duyumuz azdır. Bu nedenle birçok korkumuz var ama sevgimiz yok. Bu nedenle gururumuz çok ama içimizde boşluk var. Bu nedenle çok konuşuyoruz ama az iş yapıyoruz. Her şeyin ne kadar basit olduğunu görüyorsunuz. Eğer bir insan huzuru kazanabileceğine inanırsa ve bu son derece büyük bir ödüldür, acının yokluğudur, ikinci ölümün yokluğudur. Bu merhamettir, gerçek merhamettir. Çünkü kişi huzur içindeyken bile acı çekmez. Bedeninin ölümü üzerine basitçe uykuya dalar ve varoluşu sona erer. Artık hiçbir şey umurunda değildir, acı çekmez. Endişelenmez ve azap çekmez. Bu bir ödüldür, layık olanlar için bir ödüldür. Bu bir ödüldür, layık olanlar için bir ödüldür. Ama bir kişi hayat yerine kendisi için böyle bir hedef belirlerse bu ödülü asla alamayacaktır çünkü zaten bilerek Allah'a ihanet etmektedir. Allah'ın sevgisini bu geçici yanılsamalarla takas eder. Evet, insanların şöyle diyeceğini anlıyorum. Zaman böyle, günümüzde savaşlar var, istikrarsızlık var, dünya çöküyor. Bunun da ötesinde iklim var. Ve iklimden gelen bu kaçınılmazlık korkutucu ve insanlar bir şekilde uyum sağlamak zorunda. Ayrıca aile, çocuklar ya da başka bir şey var. Bunlarla ilgilenmek için ne zaman vaktim olacak? Ne için? Yaşamak için ne zaman vaktin olacak? Allah'ın sevgisi içinde yaşamak için ne zaman vaktiniz var? Şimdi yaşamak için tam zamanı dostum. Şu anda. Bunun için buradasın. Bunun için buradasın. Bu dünyada olup bitenlere gelince, alıştığımız her şeyin parçalanmakta olduğu gerçeği, iklimin ivme kazanmakta olduğu gerçeği ve her birimiz bunun bize söylenenden çok daha fazlası olduğunu anlıyoruz. Her birimiz iklimin bu dünyanın sonuna doğru gittiğini anlıyoruz. Kerberis acımasızdır. Bu doğaldır ve biz bu konuda uyarılmıştık. Bu bize kadim zamanlarda söylenmişti. Ve bugüne kadar hepimiz bunu bekledik. Ve bu zamana geldik. Söyleyin bana, bu bizim Allah'ın sevgisinden ebedi hayattan vazgeçmemiz için bir neden olabilir mi? Tam tersine, bu sadece peygamberlerin haklı olduğunu doğrular. Onlar, onlar son günler hakkında konuşmadılar mı? konuştular savaşlar ve kargaşa olacağını söylemediler mi söylediler peki peygamberler başka ne hakkında konuştular son günler hakkında kargaşanın başlayacağını söylediler canavar bu dünyaya iklim değişikliği şeklinde gelecek ve tüm dünyayı yok edecekti paniğe kapılan zayıflığa yenik düşen ve şeytanın kölesi haline gelen insanların birbirlerini öldürmeye başlayacaklarını Kelimenin tam anlamıyla birbirlerini yemeye başlayacaklarını, evlere gireceklerini ve sadece bir yudum su ve bir parça ekmek için, sadece böyle bir fırsata sahip oldukları için, diğer insanların canlarını alacaklarını söylediler. Muhammed peygamber insanların en iyisi. Ne hakkında konuştu? Dünyanın sonundan önce karanlık bir geceye benzer imtihan dönemleri olacağını söyledi. Ve sabahleyin mümin olan bir insan akşama doğru mümin olmaktan çıkacaktır. Akşam mümin olan kişi de sabah mümin olmaktan çıkacaktır. Ve peygamber insanlar evinize girse bile başka bir insanın canını almamalısınız diye uyardı. Çünkü birinin canını alırsanız bundan siz sorumlu olursunuz. Oysa iki kişinin canını alırsanız, bundan iki kez sorumlu olursunuz. Eğer evinize girerlerse, Adem'in soyundan gelenlerin en iyisinin yaptığı gibi yapın. Yayınızı kırın, kirişlerinizi kesin ve kılıcınızı taşa vurun, dedi. Başka bir deyişle, şu uyarıda bulundu. En zor zamanlar yaşanacak ve insanlar insan olmaktan çıkacak olsa da, Onların seviyesine inmeyin. Ruhunuza iyi bakın, gerçek hayatınıza iyi bakın çünkü buradaki yaşam geçicidir. Ve zamanın sonu geldiğinde insanlar insan olmaktan çıkacaklar. Ve o zaman şeytan bu dünyayı yönetir. İnsanları topluca yok etmeye başlar, insanları hayvanlara dönüştürür ve hayvanlar birbirlerini yemeye başlar. Yani sadece hayatta kalmak için ya da bunu yapabildiğimiz için kendi türümüzü öldürmeye başlarız. Bu nedenle insanların en iyisi olan Muhammed Peygamber şöyle demiştir. Düşmanınızın elinden fiziksel ölümü kabul etmeniz daha iyidir. O zaman bu dünyada kazanabileceğinizden çok daha büyük bir şey olan hayatı kazanabilirsiniz. Oysa bir canavar gibi olur ve başka bir insanın canını alırsanız uzun süre yaşamazsınız ama milyonlarca yıl acı çekersiniz. Sonuçta bu doğrudur. O zamanlar peygamberler ayrıca ahir zamanda insanların insan olmaktan çıkacağını söylemişlerdi. Öyle bir zaman gelecek ki bir anne kendini kurtarmak için çocuğunu terk edecek ve birçok kişi şöyle diyecek bir anne çocuğunu nasıl terk edebilir ölmeyi tercih ederim ama çocuğumu terk etmeyeceğim onu son nefesime kadar koruyacağım bilirsiniz böyle bir annelik içgüdüsü dostlarım gözlerinizi gerçeğe açabilir miyim aslında milyonlarca anne ve baba şu anda çocuklarını terk ediyor onları ölüme acıya ve sorunlara mahkum ediyor bu böyle ve gerçek budur. Bu ebeveynlerin çocuklarının hayatlarını ne için takas ettiklerini biliyor musunuz? Basit bir dinlenme için, alışıla gelmiş yaşam tarzlarını değiştirmemek için, arkadaşlarının ve yabancıların gözünde inandıkları gibi iyi görünmek için. Ve bu yanılsama için, yaşadıkları gibi yaşama alışkanlığı için, diğer insanların görüşleri için, sevgi dolu ebeveynler çocuklarının geleceğini takas ediyorlar. Buna inanmıyor musunuz? Ama bu doğru. Sonuçta, bugün aklı başında her insan dünyanın sadece birkaç yılı kaldığını ve küçük bir çocuğun, Büyümek için zamanı olmayacağını anlıyor. Ergenlik çağına gelmiş olsa bile, hayattan zevk almak ve bu dünyada anlamlı bir şeyler yapmak için zamanı olmayacaktır. Daha bu dünyayı anlayamadan, insanlığın geri kalanıyla birlikte ölmek zorunda kalacaktır. Sonuçta, insanlık olarak şu anda uygulamakta olduğumuz şey, insanların en iyisi olan Muhammed peygamberde dahil olmak üzere, peygamberlerin bizi uyardığı en kötü senaryodur. O bizim peygamberimiz, tüm insanların peygamberi, bizim inandığımız gibi sadece Müslümanların değil. Hayır, o Allah'ın elçisidir. Allah birdir. Peygamber buraya geldi ve doğruyu söylüyordu tüm insanlığa doğruyu söylüyordu ve ahir zamanda ebeveynlerin çocuklarına ihanet edeceğini söyledi. Bu kehanet bugünlerde gerçekleşiyor. Çünkü biz ebeveynler çocuklarımızın geleceğine ihanet ediyoruz. Onu içinde yaşamaya alıştığımız durumla değiştiriyoruz. Evet, sevgimizi gösteriyoruz. Çocuklarımız için her şeyi yapıyoruz geleceklerini, nerede okuyacaklarını, nerede çalışacaklarını planlıyoruz. Ama gerçekliğe sırtımızı dönüyoruz. İklim Kerberos'una direnmiyoruz. Birçok kişi ama ben ne yapabilirim ki, diyecektir. Ben şu yanıtı vereceğim. Evet dostum, çok şey yapabilirsin. Çocuğunuzu kurtarabilirsiniz. Ancak bunu. Ancak bunu sadece yaşam tarzınızı değiştirmek istemediğiniz, gerçeği kabul etmek istemediğiniz, gerçekle ve hakikatle yüzleşmek istemediğiniz için yapmazsınız. İklime neler olduğuna bir bakın. Herkes aslında felaketlerin arttığını görüyor ve anlıyor. Ve herkes bunların azalması yönünde bir eğilim olmadığını anlıyor. Her yıl daha feci hale geliyor daha fazla can alıyor ve daha sık yaşanıyor. Sorun kar topu gibi korkunç bir şekilde büyüyor. Bilirsiniz, dağdan düşen bir kar topu gibi çok hızlı büyüyor. Aynı şey bugünlerde iklim için de geçerli. Ve herkes bunun büyük bir sorun olduğunu içten içe anlıyor. İklim hakkında çok konuştuk, verileri sunduk, açıklamaya çalıştık. Ancak insanlar şeytan tarafından kendilerine dayatılan yanılsamaların gücü altında oldukları için bu bilgileri algılamak istemiyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü hayatlarını değiştirmek istemiyorlar. Her şeyin geçeceğini ve hayatlarının eskisi gibi devam edeceğini umuyorlar. Dünyanın çoktan değişmiş olduğunu anlamıyorlar. Tüm işaretleri görüyorlar. Altını çiziyorum, peygamberin sözünü ettiği tüm işaretleri. Evet, Ömer ve arkadaşları gibi pek çok kişi daha sonra kendi yazdıkları hadislere pek çok saçmalık eklediler ve kendi yazdıklarını doğruladılar. Tıpkı İsa Mesih'in ve diğerlerinin sözlerini değiştirenler gibi. Bu da insanlardan geldi, şeytandan geldi. Ama peygamberlerin söyledikleri, her şey kelimesi kelimesine, gerçeği gerçeğine gerçekleşiyor ve biz bunu görüyoruz. Rakamlara biraz dikkat edersek, affedersiniz, bir artı bir eşittir iki ve kimse buna hiçbir şeyle karşı koyamaz. Şu anda güneş sistemimizdeki tüm gezegenleri kapsayan bir döngüden geçiyoruz. Ve bu bir gerçek. Binlerce yıldır üzerlerinde hiçbir şey olmuyordu ve herkes onları ölü olarak kabul ediyordu. Ama yeniden canlandılar. Mars'ta depremler oluyor. Ve hala yaşayan gezegenimizde olan şeylerin aynısı diğer gezegenlerde de oluyor. Ve eğer bu döngü ölü gezegenlere bile canlanmaları ve yaşamlarını ortaya koymaları için güç veriyorsa, o zaman şu ana kadar yaşayan gezegenimizde, gelişme sağlaması gereken, yaşam vermesi gereken bu güç, yaşayan gezegenimizin yakında öleceği bir duruma neden oluyor. Çünkü okyanusu öldürdük ve bu antropojenik faktördür. Akla gelebilecek her şeyi alt üst ettik. Felaketler artıyor. Her şey istediğimiz yere doğru gitmiyor. Ve biz, birleşmek, ortaya çıkmak ve çocuğumuzun hayatının bu dünyada olması gereken en değerli şey olduğunu tüm dünyaya ilan etmek yerine, bilincimizin yanılsamalarının, bizim için çizdiği yanılsamaların arkasına saklanıyoruz. Her şey geçecek, savaşlar geçecek ve politikacılar da sakinleşecek. Evet, dünya değişecek ama ben iyi olacağım. Ve <laughs> çocuğum da iyi olacak. Söyleyin bana, bu yalan aslında çocuklarımız üzerinde bir hüküm değil mi? Ya da kim bu yanılsamaya düşmüyor? Neden gerçekleri görüp dünyanın artık eskisi gibi olmadığını ve bu senaryoda çocuklar için bir gelecek olmadığını fark etmiyoruz? Ve bu bizim bildiğimiz bir gerçek. Ve herkes, iklim değişikliğini reddedenler bile, bunun doğru olduğunu çok iyi anlıyor. Şu anda kendi çocuklarımızın geleceğini satıyoruz. Söyleyin bana, kısa bir süre sonra, her şey darmadağın olduğunda ve çocuğunuzu kurtarıp kendini ya da çocuğunuzu uçuruma atarak hayatta kalmak arasında seçim yapmak zorunda kaldığınızda. Şu anda konfor uğruna onun geleceğini çalıyorsanız, ne yapardınız? Bu doğru. Bizler basitçe çocuklarımızın geleceğinin katilleriyiz. Ama bunu kabul etmek istemiyoruz. Şimdiye kadar hala, belki de bu bir abartıdır, diyebiliyoruz. Bunun bir gerçek olduğunu görebildiğimiz halde nasıl abartı olabilir? Bizler hep birlikte tüm insanlık peygamberlerimizin en korkunç kehanetlerini gerçekleştirdiğimizde yaşamın olmadığı ölümün olduğu birçok insanın hepimizin 8 milyar insanın yok oluşa uçuruma doğru sonsuz azaba gideceği en kötü senaryoyu hayata geçiriyoruz ve biz bunu hissediyoruz. Ama bilincimizin bize dayattığı, her şey geçecek, bu daha önce de oldu, yanılsamasına tutunuyoruz. Sizi hayal kırıklığına uğratacağım. Bu gezegende, bu ilk kez gerçekleşiyor. Ve biz de bunun ilk kez gerçekleştiğini anlıyoruz. Ve bir zamanlar canlı olan Mars bizim için bir ders değil. Ama şimdi sadece ölü bir gezegen. Başkalarının hatalarından ders almıyoruz, bunları kendimiz yapıyoruz. Ve bu çok üzücü. Ve bilinç bize yapabileceğimiz en iyi şeyin huzur hedefini seçmek olduğunu söylediğinde, söyleyin bana, bu huzuru hangi erdemlerle elde edeceğiz? Allah'a ihanet ettiğimiz için mi? çocuklarımızın geleceğini mahvettiğimiz için mi? Peygamberlerimizi dinlemediğimiz ve eğer beni dinlemezseniz, şu anda olanlar başınıza gelecektir, diyen Allah'ın iradesine karşı geldiğimiz için mi? Oysa peygamberleri aracılığıyla, birleşin, birbirinizi sevin, herkese saygı gösterin, çünkü hepiniz benim çocuklarımsınız, hepiniz kardeşsiniz, diyen Allah'ı dinlemiş olsaydık başka bir deyişle, yaratıcı toplumu inşa etseydik. Evet, bu bir abartı ama doğru. Sonuçta, yaratıcı toplum Allah'ın istediği, her birimize yerine getirmemizi emrettiği şeyle tamamen uyumludur. İnsanlık olarak bir bütün olarak hayata geçirmediğimiz en iyi senaryodur. Çocuklarımızın ölümünü, kendi ölümümüzü, ikinci ve son ölümü seçiyoruz. Не Allah'ın bize emrettiği şeyi şeytanın bize sunduğu şeyle değiştiriyoruz. Bundan sonra biz kimiz? Biz insan mıyız? Ama her şeyi düzeltebiliriz. Farkına varabilir. Şeytanın bize dayattığı yalanlardan uyanabilir, gerçekle yüzleşebilir, çocuklarımızın gözlerinin içine bakabilir, içimizdeki insanı uyandırabilir ve her şeyi değiştirebiliriz. Bu dünyada cenneti inşa edebiliriz. Dışarı çıkıp çocuğumuzun hayatının en değerli şey olması gerektiğini ve hiç kimsenin çocuklarımızın hayatını ve geleceğini ihlal etmeye hakkı olmadığını ilan edebiliriz. Eğer gerçek ebeveynler isek, eğer gerçek insanlar isek, o zaman bunu yapabiliriz. Ve eğer bunu yapabilirsek, o zaman yapabileceğimiz en fazla şeyin huzura kavuşmak olduğunu söyleyen bilincimize de ilan edebiliriz. O zaman içimizde bir insan haline gelerek, yaşamı gerçekten takdir ederek ve özünü anlayarak, kafamızdaki o suflöre ait olduğu yere gönderebilir ve basitçe hayatı kazanabiliriz. Bunu yapabiliriz, çünkü bu Allah'ın isteğidir, ama yalnızca biz seçersek. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlar. Huzur sizinle olsun ve Allah'ın sevgisi